Zamanın birinde Kayseri taraflarında ticaretle uğraşan, varlıklı ama eli bir o kadar da sıkı olan Halis Efendi adında bir tüccar yaşardı. Halis Efendi zenginliğinin herkesce bilinmesini ister ama cebinden çıkacak her kuruş için de içi giderdi. Bir gün kasabanın meydanında doğudan gelen bir kervan konakladı. Kervanın başında dillere destan, rüzgar gibi koşan, yelesi güneşte altın gibi parlayan devasa bir Arap atı vardı. At o kadar heybetliydi ki görenler dönüp bir daha bakıyor, bu at değil sanki bir aslan diyorlardı. Halis Efendi atı görür görmez tutuldu. Bu at tam bana göre dedi içinden. Buna binip çarşıdan geçerken herkes bana hayranlıkla bakacak. Sıkı bir pazarlıkla kesenin ağzını zorla da olsa açıp atı satın aldı. Ata Sultan adını verdi. Gerçekten de Sultan kasabadaki diğer cılız yük beygirlerinin yanında bir padişah gibi duruyordu. Ancak aradan bir hafta geçmeden işin rengi değişmeye başladı. Halis Efendi ahıra her girdiğinde seyis elinde bir listeyle onu karşılıyordu. Efendim, Sultan kuru saman yemiyor, en kaliteli arpadan istiyor. Efendim, sultanın nalları özel demirden dövülmeli. Sıradan nalçalar ayağını vuruyor. Efendim, bu hayvanın tüyleri parlasın diye her gün özel yağlarla tımar edilmesi gerek. Halis Efendi'nin suratı asıldı. Hesap defterini açıyor, sultanın yediği yemin diğer beş atın yediğine denk olduğunu görünce oflayıp pufluyordu. Bir gün dayanamadı, seyise çıkıştı. Be adam, alt tarafı bir at bu. Ne diye her gün bal börek istiyor? Biraz kepek verin, olmadı kuru ot atın önüne. Battım ben bu hayvanın boğazı yüzünden. Seyis başını eğdi ama emri uyguladı. Sultanın önüne kalitesiz, tozlu samanlar kondu. Tımarı aksatıldı. Aradan bir ay geçti. O heybetli, aslan gibi sultan gitti. Yerine kaburgaları sayılan, tüyleri matlaşmış, başı öne eğik, küskün bir beygir geldi. Halis Efendi bir cuma günü hava atmak için atına binip meydana indiğinde kimse dönüp bakmadı bile. Hatta kahvehanedeki yaşlılardan biri, "Halis Efendi, senin o aslan kediye dönmüş, hastalıklı mıdır nedir?" diye alay etti. Halis Efendi öfkeyle soluğu kasabanın en bilge kişisi olan gün görmüş Nalbant Rüstem Usta'nın yanında aldı. "Usta," dedi, "dünya para saydım ben bu hayvana ama bereketsiz çıktı. Hem çok yiyor hem de günden güne eriyor. Nedir bunun derdi?" Rüstem Usta atın sönmüş gözlerine, sonra da Halis Efendi'nin cimrilikten kırışmış yüzüne baktı. Elindeki çekici örse yavaşça bırakıp gülümsedi. "Halis Efendi," dedi, "senin atının bir derdi yok. Derdi olan sensin. Sen hem şanım yürüsün, altında krallara layık bir at olsun istersin, hem de masrafı bir eşeğinki kadar olsun istersin."
Halis Efendi itiraz edecek oldu ama Rüstem Usta sözünü kesti ve o meşhur sözü söyledi. Evlat, unutma, aslan besleyen yemini düşünmez. Eğer o heybeti, o gücü, o gösterişi istiyorsan külfetine de ses çıkarmadan katlanacaksın. Aslanı aslan yapan yediğidir, bakımıdır. Yemini düşünüyorsan gidip kendine bir kedi alacaksın. Halis Efendi o gün hatasını anladı. Ya o aslanın hakkını verecek ve masrafına katlanacaktı ya da gösteriş sevdasından vazgeçecekti. O günden sonra sultanın yemi hiç eksik edilmedi ve kasaba meydanı yeniden o aslanın nal sesleriyle inledi. Bu hikayeden çıkarılacak ders: büyük makamlar, lüks arabalar, büyük evler veya iddialı projeler. Hepsinin dışarıdan görünen ışıltısı güzeldir. Ama arka planındaki bakım, vergi, emek ve maliyet de o ölçüde büyüktür. Bu yükü taşıyamayacak veya bu maliyeti dert edecek kişi baştan o yükün altına girmemelidir. Sizce de günümüzde lüks bir araba alıp yakıtı çok yakıyor diye onu garajda yatıranlar Halis Efendi'ye benzemiyor mu?